Bu aileyi bir anmamız lazım. Yani e, sohbetlerimizin birisinde demişti ya Hoca Efendi, bana ilk sahip çıkan Mustafa Birlik abi oldu diye. Aslında Mustafa Birlik abi üstadımızın bir talebesi. Yani o yıllarda e, İzmir'in manevi temsilcisi gibi. Yani Ankara'da Bayram Yüksel abi varsa, Erzurum'da Mehmet Kırkıncı hocamız varsa, İzmir'de de Mustafa Birlik abi var. Ya ama yani bu insanlar işte sadece Risale-i Nur okuyarak kendilerini geliştirmişler. Bir irfana ulaşmışlar. Başka bir şey yok. Yani sonuçta e, öyle bir üniversite falan lise bitirmiş insanlar değil ama inanmış insanlar, irfana ermiş insanlar gerçekten. Mesela bir keresinde üstadımıza diyor ki, üstadım bir de diyor İzmir'e teşrif etseniz diyor. Üstadımız diyor ki İzmir'in sahibi ileride gelecek ve onunla orada hizmetler inkişaf edecek diyor. Ve gelmiyor İzmir'e. Aslında Mustafa Birlik abide böyle de bir bilgi var ve onun için Hoca Efendi İzmir'e geldiğinde ilk sahip çıkan insanlardan birisi o oluyor. Ve Hoca Efendi neredeyse o evin yani bir ferdi gibi kendisini kabul ediyor. Yani mesela bir bayramda vaaz ediyorsa Hoca Efendi mutlaka Mustafa Birlik abi ya da Abdullah abi gelir. Hoca Efendi'yi vaazdan sonra alırlar, götürürler. Onların evinde kahvaltı yapılır. Onların evinde sohbet edilir ve orada dağılınır. Hoca Efendi kurbanını mesela o evde keser. Ya da Hoca Efendi'nin bir babası gelirse ya da bir akrabası gelirse onlar sahip çıkarlar, onlar misafir ederler. Yani nitekim e, Hoca Efendi'nin tutuklandığını duyunca babası da tekrar İzmir'e geliyor ve babası da orada kalıyor zaten. Yani onların Mustafa Birlik abilerin evinde kalıyor. Şimdi e, yani bu e, Mustafa Birlik abilerin e, e, hakikaten fedakarlıklarına devam edeceğiz ama fakat olayın tam anlaşılabilmesi için e, şunu da e, hatırlatmakta fayda var. E, Hoca Efendi bin dokuz yüz doksan dokuzda bir Mart günü, yani yirmi sekiz Şubat tipilerinin ortalığı kasıp kavurduğu o günlerde e, Amerika'ya gitmeye karar veriyor biliyorsunuz, e, tedavi için. Ama e, bu insanlar hisli insanlar.
Sezgileri güçlü bu insanların ve bir daha galiba dönemeyeceğim diyor oradaki bir arkadaşımıza. İçimde öyle bir his var diyor ve e, o yıllarca e, oturduğu, kalktığı e, o odaya son defa bakıyor. İşte gelen insanlarla ona göre vedalaşıyor, ona göre konuşuyor falan. E, o günlerde mesela Mustafa Birlik'le e, Yusuf Öztanzan, Koca Yusuf da geliyor Hoca Efendi'yi ziyarete. E, ben o ziyareti hatırlıyorum, oradaydım çünkü. E, onlar vedalaşıyorlar, gidiyorlar falan. Sonra Mustafa Birlik abi diyor ki oğlu Abdullah abiye, e, sen git diyor. Hafta sonu da sen git Hoca Efendi'ye diyor. E, ben de gittim diyor. Beni o özel odasına aldı. Dedi ki senin bize çok hakkın geçti. Hakkını helal et. Neden çok hakkı geçtiğini de anlatacağım zaten biraz sonra. Ben senin babanı baban bildim. Anneni annem bildim. Bana çok sahip çıktınız. Aileme sahip çıktınız. Sizin, ben kendimi de sizin aileden bir fert bildim. Helallaştı benimle diyor. Helallaştık Hoca Efendi ile diyor. Şimdi Hoca Efendi'nin yani Birlik ailesine böyle bir yakınlığı var. Hakikaten mübarek bir aile. Yani ahir zamanda gelen bir kutup yıldızına, bir güneşe sahip çıkmak ve bu irfana ulaşmak, erişmek. Geçen kamplar sohbetimizde de ifade ettiğim gibi üç ay boyunca bu talebelere ne yedirip ne içireceğiz diye Hoca Efendi derin derin düşünürken, hocam niye düşünüyorsun? Gerekirse dükkanımızı satarız, yine bu öğrencilere bakarız diyen insan da Mustafa Birlik abi. Hakikaten birliklerin, hizmetin birliği ve dirliği için yaptıkları o fedakarlıklar gerçekten unutulmaz. Hoca Efendi'yi yüreklendiren bir ailedir Mustafa Birlik ailesi. İşte Tepecik İnzibat Karakolu'na o ilk elbiseleri de götüren Abdullah Birlik'tir. Yani Mustafa Birlik abinin oğludur.
Hakikaten de o günkü sadakatinden, vefasından hiçbir şey kaybetmemiş. Her geçen gün o sadakati, o vefası, o cömertlikleri artarak devam etmiş. Ve bugün Mustafa Birlik abi merhum olsa bile oğlu hala hiç çizgisini değiştirmeden aynen devam ediyor. Devam ediyor ama neden devam ediyor? Babam diyor, vefatından on on beş gün kadar önce Hoca Efendi ile görüştü. Hoca Efendi Amerika'da. Telefonda çok ağlaştılar diyor. Vedalaştılar. Helallaştılar. Telefon kapandıktan sonra da babam uzun uzun ağladı diyor. Nihayet uzun bir süre sonra sakinleşti. Hemşirelerimi ve beni çağırdı. Onlar da dinliyorlar diyor. Bana dedi ki, oğlum Risale-i Nur'ları bırakma. Hoca Efendi'yi de bırakma. Her yıl bir kere benim için, bir kere de kendin için Amerika'ya git ve Hoca Efendi'yi ziyaret et. Evet, bir baba vefat ederken oğluna ettiği son vasiyet bu. Hakikaten mübarek bir aile, mümtaz bir aile. Yani asr-ı saadette olsaymış, Eba Eyyub el Ensari'nin görevini üstlenecek bir aile olurmuş gerçekten. Hoca Efendi de tabii ona karşı hiç vefasını bırakmıyor. Amerika'da o son gittiğilerin birisinde bir e, yani yavaş yavaş e, ölmek üzere, sönmek üzere olan bir ağacı tımar ediyor ve yeniden ağaç kendine geliyor, diriliyor. Hoca Efendi o ağacın üzerine boydan boya Mustafa Birlik yazdırmış. Ama onların, onların hakikaten canlandırdıkları bir ağaç değil ki. Bugün yüz binlere, milyonlara ulaşan bir neslin dirilişinde Birlik ailesinin gerçekten çok değerli katkıları vardır. Allah onlardan razı olsun.